Yine bu kadın iyiydi diğerlerine göre ya.
Yani aynen diğerlerine göre harbi iyiydi.
Şu geri zekalı piç kurusuna göre çok iyiydi evet.
He.
Bu çok
Ne aynen aynen.
Aynen.
kötüydü. Harbi o çok kötüydü ya.
O en kötüleri oydu evet. Amma Steve'e bak amına koyayım ya. Sevmek için çok nedeni varmış onu. Ban riski yoktur, kapatma yarıda.
Yok.
Şimdiden kapatalım.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
İbo Hasan kopuyor.
<laughs> Koptu lavuk.
Hasan bitti mi kopman ya Hasan? Ha? Hocam ban riski yoktur demişsin de çok ikna da edemem. Telefonlar, polifonik telefonlar sikişirken başlıyor. Intro yapmışsın bundan. İyi bir referans olmadı benim için, öyle söyleyeyim.
Tam ekran.
What's this? Huh? What's this?
Bir belki de bir aşk başlar. Dalgalı durur yavaşlar. Kim bilir ben. Ben özledim galiba seni bu yüzden. Sen üzülme acıdan bu sözleri.
Veda şarkısıydı. Programın kapanışıydı ya.
So I'm going to Ghana.
Ya salak mısın? Lan o T Timuçin abinin teslimiymiş. Özge ile aranda kaç yaş var Melodi?
Yedi.
Oy maşallah.
Şunu söyleyeyim Çağrı. Dersi kaçıramam yani. İmkanı yok öyle bir durum.
Ya yan ekrandan izle
Ya yan ekrandan izle lan.
Hayır abicim, dinleyeceğim dersi ya. Sal beni amına koyayım ya. Sal da bitireyim be adam.
Lan ben mi salmıyorum? Yarrak iki senedir bomboş bırakıyorum. Aptal almıyor işte, kafan almıyor işte, beyinsizsin. Bunu kabul et. Koca karını kafan almıyor bazı şeyleri. Allah Allah.
Akıllı.
Sırf okula para veriyorsunuz diye derse giriyor aptal gerizekalı ya.
Akıllı Bilkent, Bilkent'te miydi ya akıllı? Kanka geçmiş olsun.
Senin o üçgen, üçgen kafan almıyor. Beyinsiz, gel buraya oyun oynayacaksın.
Peki Batu, Batu şöyle yapsan, bu yani sonuçta kaydolan kaydolan bir şey. Tekrarını izlesen.
Ya ne kadar ayıp Çağrı ya. Ablacığım ben sana anlatayım. Bu pezevenge biz kaç dönemdir okul ödeniyor, bilmem ne oluyor. Bil odasına gidiyor. Okçu oldu bu pezevenk. Okçu okçu. Lan sen bu okulunu bitir.
Salak,
Oka gitmeyi
Ya sen bir...
Hafta sonları bir saat oka gidiyorum.
Nasıl
Ne alakası var?
ya sen Kimsin yani okçu oluyorsun sen ya?
Çok gördüler amına koyayım.
Bir okulunu bitir amına koyayım önce.
Benim bir aşil tendonuna sıkayım da amına koyayım.
Ya bir lisansını al, ondan sonra ne ne yarram
Düz okçu da değil, atın üstünde biniyor.
Dönem arasında insan okçu olur mu amına koyayım? Okumuş ya herhalde.
Oldu.
Bunun boşuna okula para veriliyor. Boşuna amına koyayım emek veriyor. Altına bir de ben aldık bunun araba aldık altına. Piçin altına araba aldık böyle. Okulda gezsin takılsın işte bilmem ne yapsın diye. Kardeşim sen sol ekranına Noel dayı olsa şu an anlayacağım. Monitörlerinde problem var. <laughs> Noel dayı ekran kartında problem olduğunu kabullenemedi amına koyayım bu gece.
Çağrı.
<laughs> Noel dayı hatırlıyorsunuz mu? Ekran kartında problem vardı. Yok diyor, monitördedir diyor problem diyor. <laughs> Problemi küçülttü de küçülttü, absorbe etti amına koyayım.
Ne Roma, ne Londra, ne Madrid, ne Real.
Beyefendisi. Agresif ama oldukça nazik. Bir İstanbul.
Bu ne ya? Bazen diyorum ki ya erkeklik artık yordu falan gibisinden. Gidip kestirelim abi, rahatlayalım ya o zaman. Sik beni ya. <laughs> Ya bu ne ya?
Belayla tanışmak mı derdin yoksa savaşmak mı? Aklından geçenleri cümlelerde kapışmak mı? Sarhoş musun bugün söyle kafandaki kaç cümle?
Oy.
Kafan hazır güzelken hecelerle barışmak mı? Hayriyle atışmak mı? Suçun yoksa çatışmak mı? İstediğin benden yoksa özgürlüğe kavuşmak mı? Kekeleyerek söyle ağzındaki kaç litre? Elindeki küçük çükle eceline susamak mı? Dostum bak ağır yüküm omzunda değil fakat sen önce kendi yaptığın rapine bak ve bok at. Silahım yok ama cümleler zaten tokat. Mermiyi soktum artık geçmiş olsun dön ve çıkart. Şoparı vereyim ben derdini sen ona anlat. Çok ağlatırsa gel rapimin kucakta tadına bak. Kaçmak yasak, susmak yasak, pembe yasak, dön ve ağla. Kumrat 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 kumrat.
İşte freestyle.
Şekersiz ve tatsız çocuksu tam bir zero. Söyleyin kaçmasın kaybolan kim lan Fero Sokolov sinirli Romaski.
<laughs> Şu G T A beş dünyası bambaşka bir dünya ya.
Ben ayrı bir rapçi Fero'nun eceli. Nein, sie Eiser. Osa
Ananı Almanca.
Ich suche meine Eltern wieder dir. Nein, sie Agen Oden Kappa. Glaubst du, den Gäste ist der Wörfet. Sa Mike Hörter.
O dönemlerde de şakır şakır Almanca konuşuyormuşum. Vay amına koyayım ya.
Ben Hayri, okey? Ben gerçek bir rapçi. Dostum, evet ben yanlış duymadınız. Fero'nun eceli. Okey. Let's go.
Sen ne yapıyorsun İbrahim?
Oturuyorum. Piçe bak ya. Aynısını yapıyor orospu çocuğu.
Arkadaşlar denizlerimizin anasını ağlatan işte balık bu. Balon. Denizde, dipte, havada, karada ne varsa hepsine saldırıyor. Anasını ağlatıyor, kendisini yiyor, anasını bacısını bile yiyor. Çirkin bir de tipe bak ya. At hırsızı ya.
Meteoroloji Omniverse Saretime öldü saldırısı.
Ne var üzerinde hiçbir şey gerçekten mi? Çıplak mı yatıyorsun? Sen evli misin? Hayır. Çıldırıyorum. Allah Allah. Herkes önden seviyor ama arkadan daha iyi bence. Fırat alt tak tak abi.
P U B G oynarken fotoğraf mı çekiyorsun?
Fotoğrafımda ne var ki? Geç lan. Oğlum bunlar eskiler mi amına koyayım? Geçen gün yapmadık mı bunu ya?
Harbiden İki gün
Ben de dedim bu ne, ne güzel eskilerdi falan diyor. Bakıyorum da amına koyayım arkam da aynı, her yer aynı. Misafirimsin.
Eyvallah eyvallah.
Hoşuna gider mi? Kadın ruhunu okşarım o şekilde.
Ananın ruhunu okşa.
Anlayamadım. Ananın amını mı okşadın Zeryan? Tam anlayamadım o.
Vallahi öyle dedi.
Vallahi ayıp etti o zaman. <laughs> Bir an ben şoka girdim çünkü.
Ne be.
ya bulutlara Bulutlara bak harbiden ne günlerdi ya. Ne günlerdi ya bu günler.
Nasıl ne kadar çok güldüm.
Developer. Hastayım ulan, hastayım ya. Tutamıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yehdini yehte
Çok da güzel girmiştik ya duaya. <laughs> Harbi bir çırpıda okuyacak gibi girmedi mi?
Vedat Taylin.
Dua yanlış okunur mu duaya? Orospu çocuğuyuz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim ve gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Amin.
Amin.
Amin. Harbiden ya.
Ah.
Karaman'ın tipi de hiçbir şey belli değil ki. Karaman kim ki bu arada? Allah aşkına böyle mi yayın açıyor? Köpek
Oğlum bir şey söyleyeceğim. K-Drop şeyimiz nerede lan bizim? Sol üstte dönüyordu Mami.
O B S'ten de abi, O B S'e baksana bir.
O B S'ten değildi oğlum. Sen onu oraya koymuştun, döndürüyorduk.
Yok, O B S'e koymuştuk onu.
Ha, tamam.
Olarak mı yayın açıyor?
Haline bak ya. Yapayalnızsın. Çevrene bak bir. Var mı biri yok? Bir tane arkadaşın yok. Sana aşık bir tane kadın yok.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Oha.
Bu adamda arka plan fetişi var abi. Bak arka plana bak. Vallahi fetişi var bu adamın arka planlara.
Bak mavi desenli bir şey.
Mimarını kazı belli işi.
Hoş geldiniz. Merhaba diyorum.
Yukarıdaki logosunu gördün mü? Bak en yukarıda logosu var.
Bak, Gördüm gördüm. Her yerde var o zaman.
Oğlum, Mete'nin Steam profilini görmeyenler varsa işi gücü bıraksın gitsin Steam profiline baksın Mete'nin. Ulan bir insan her yere kendi logosunu koyar mı amına koyayım? Her yerde Mete yazıyor ama girdiğinden her adım başında insan ismini yazar mı her yerine ya?
Merhaba diyorum.
Bak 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 ne güzel bak bizi bizi ne güzel karşılamış kanalında.
Ula hamsi tuttum seni seni gidi seni seni.
Onu ben geçen aradım da bulamadım.
Oğlum Mete elli üçü bir gün P U B G indirsene, P U B G'yi oynayalım, delirteyim onu bir. Ama çaktır.
Oha, ya, yarın P U B G.
Çaktırma. Mete elli üçe de ki Tryhard P U B G oynayacağız de abi de.
Tamam, tamam, tamam,
Onu indirsen de bir Tryhard P U B G ama bak Google Tryhard gireriz.
Tamam.
Tamam, Sonra onun amına koyacağım oyun içinde.
tamam. Aynen. Ortalarda başlarız.
Tamam.
Mert, abi.
Mert sen oynamayacağım
Mert sen de gelmek istersen git kendin oynarsın. İndir sen de. Mert. P U B G deyince akla gelen ikinci isimsin. Ulan ben Egoist Pati'yi arayacaktım ya. P U B G dedim de.
Aha, Katman'daysa Egoist Pati.
Aha. Ya
Salak adam evleniyor evleniyor.
evli Adam.
Al ya ayarsız.
Karman sen de mezarcıyı arayacaktın, aradın mı mezarcıyı?
Ya mezarcı abi.
Cehennemi hak edelim.
What's your name?
Lucifer.
Exactly.
Ben ananı sikeyim, sen yayın mı açtın? Oğlum sen geri zekalı mısın?
Hoş geldin.
Ayağa kalkmayayım Çağrı.
Tamam.
Dur geliyor. Geliyor. Oy.
Yakışıklı kardeşim. Bu nedir?
Mavi giymiş, sen kendini sempatik mi zannediyorsun? Tipini siktiğimin.
Vallahi zorla yaptım.
Samet abiye küfür etmişsin değil mi bu burada?
Değil miydi amına koyayım? Burası benim de kanalım sayılır.
Benim kafanın içinden bir an evvel çıksın dava ederim. Başka bir şey düşünemiyorum. Gözümün önüne gelmiyor başka bir şey.
Bir de. Bir de yan
Ya kafamın içinden çık. Başka bir şey düşünmek istiyorum ya.
Sahipleri olur ya.
Başka şeyler kapladın ya.
Müdür koltuğu.
Benim beynimin içinden hemen çık.
Önceki bir rinoplasti operasyonundan başlayalım. E, bildiğim kadarıyla ikiden daha fazla burun ameliyatı geçiriyor olması olmuş. E, iki defa ikiden daha fazla burun operasyonu geçirmiş olması e, lazım diye biliyorum. E, bunun dışında tabii e, yüzündeki bazı e, hacim kayıplarını e, kompanse etmek için dolgu uygulamalarını e, görmekteyiz. Mesela bunlara e, çene dolgusunu ve elmacık kemiği dolgusunu e, örneğini verebiliriz. Bunun dışında e, tabii kaşların yapısına baktığımız zaman yine bir botoks uygulamasını e, görüyoruz.
Yağmur alınıyor mu ya? Alın Alınıyorsan devam edelim. Alınmıyorsan bir anlamı yok.
Ya, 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 yağmur yok, devam et abi.
Ha, yok mu?
Kaşların yan kısmı biraz daha yukarı kalkmış.
Yok yok devam et dur.
Ee, yine sonrası fotoğrafında e, yine göz incelendiği zaman gözün dış kısmının biraz daha yukarıda olduğunu görmekteyim.
Duyar gelir şimdi.
Tabii bu ameliyat da olabilir. Cat eye surgery, kantopeksi işlemi de olabilir. Bunun yanında bir e, makyaj hilesi de olabilir. Buna çok emin değilim. E, eski fotoğraflarına baktığımız zaman e, tabii dudak hacmi e, arttırılmış. Dolayısıyla bir dudak dolgusu uygulaması var. Alt dudak için çok bariz değil ama üst dudak için çok bariz bir e, dudak dolgusu uygulaması mevcut.
Ya.
Bunun yanında
Burada oruç bozmuştu.
rinoplasti operasyonundan bahsettik ve yine aynı şekilde bir önceki e, ünlümüze de bahsettiğim gibi yüz şekli biraz daha ters üçgen şeklinde evrilmiş. Dolayısıyla yine bir bişektomi operasyonundan ya da e, bunu kompanse etmek amaçlı yapılmış bir e, elmacık kemiği e, dolgusu uygulamasından bahsedebiliriz.
Abim de bütün tramere döktü be amına koyayım.
Hər kəsə salam. otuz üç yaşım var. Real amcıq və göt əmirəm. Qadını dilimlə boşaldıram.
Yine maşallah seksen kilo taşaklar. Beni sarsamaz alçaklar. Bra baba anca konuş arkamdan. El sallayın.
Vesaire vesaire bla bla okey. Lekeleri çıkartmadan fuck me şu an uh, senden çocuk istiyorum evet burada hemen geldinse hadi bakalım.
D J Adam Savage.
Bu ne ya?
Şaka ya, ufak bir şaka.
Bak. Az evvel sana en başta dedim ki şeyden bahsettik. Kimde Tamino'dan bahsederken dedim ki Belçikalı evet. Şarkıcılar özellikle bizim ülkede ekstra bir patlıyorlar.
Hı hı.
Lara Fabian nereli?
Fransız mı?
Hayır. Belçika.
Belçika.
Fransız.
Barbarossa. Ne diyorsun Barbarossa?
Kafası hiç almıyor yani. Şu an buna ders boşuna anla. <laughs> Şu an bu derse boşuna gelmiş yani, anladın mı? Hiç kafası almıyor.
Tepesinde bak, orada flamingolar vardı. on beşinci katta karıyı siktim. Anne! Karıyı sikerken karı.
Taner! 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 Taner. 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 Salağa bak ya.
Dedi, anladın mı Görkem yani? Ne, ne anladın şimdi? Taner, Taner diyor. Kim diyormuş Taner Taner diye? Karı diyormuş karı. Eee ben sana söyledim zamanda da dinlemedin sen beni. Taktikleri öğreneceksin. Aşk doktoru Taner.
Ne iş yapıyordun kelebek sen, bir anlat bakalım.
Ne iş yapayım ben, karımı sevmekle meşgulüm.
Bunu izledik.
Huzuru
Bunu izledik izledik bunu izledik.
Hadi erken oyun çabuk, on iki olmadan.
Yoksa... Hemen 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 açıyorum.